Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. iPhone on üç Pro cihazımız, yurt dışı cihazımız kapanmış. Bunu eSIM yoluyla nasıl açabiliriz size onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar ayarlar kısmına gelerek buradan hücresel diyorsunuz. Hücresel ayarlayın. SIM kart aparatını çıkarılmış bir şekilde olacak. Tabi Wi-Fi'ye de bağlı olması gerekiyor. Q R kodu okutun diyorsunuz. Bizden alacağınız Q R kod ile yapacağız bu işlemi. Evet, Q R kodu okuttuk. Sürdür dedim arkadaşlar.
Kim? Efendim?
Ev diyoruz. Sürdür dedik. Buradan geçtik bunu arkadaşlar. Sürdür dedik. Birinciliğin hücresel veri yapıp işi kişisel yapıyoruz. Sürdür dedik. Hücresel veriyi seçtik. Hücresel veriyi seçtik. Hücresel veriyi seçtik. Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan genele bastık. iPhone aktar sıfırla diyoruz. Sıfırla seçeneğini ve tüm eSIM'leri sil diyoruz. Ekran parolamızı girdikten sonra tüm eSIM'leri sil dedik diyoruz.
Abi daha daha şeyde ya. Sen içeride var ya, bir tane orada, iki tane oda var ya, bizim işte ilk oda. Birinci, ikinci.
Evet, şu an şebekemiz geldi. Gördüğünüz gibi. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.